Yeni oyunumuzun demosu çıktı. Bir kargocu olarak küçük bir kasabaya geliyorsun. İşin basit. Her gün kargoları dağıtıyor, para kazanıyorsun. Ama bu kasabada bazı şeyler normal değil. Köpekler gereğinden fazla saldırgan ve insanlar hava karardıktan sonra dışarı adım atmıyorlar. Zamanla dağıttığın kargolar sayesinde insanlarla tanışıyor, onlarla samimi olmaya başlıyorsun. Seni artık kasabanın bir parçası olarak görüyorlar. Bu arada oyuna mevsim sistemi eklendi. Artık günler ilerledikçe mevsimler de değişiyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış her biri sırayla geliyor. Ve bu değişim sadece görsel değil, her mevsimin oyundaki havası, ortamı da farklı. Bir kış günü kar yağarken yine Kargomatik'ten paketleri alıyorsun. Ama bu seferki kargo tanıdık bir adrese gitmiyor. Adreste yazan yer kasabada yok. Yan kasaba mı? Hiç duymadığın bu yer için tarif verilen yola çıkıyorsun. Orman yolunu geçtikten sonra yeni bir bölgeye ulaşıyorsun. Oyuna ikinci bir kasaba daha eklendi. Şimdilik sadece yollar ve ormandan oluşuyor. Buranın nasıl bir yer olacağına henüz karar vermedim. Bizim kasabanın devamı gibi mi olsa yoksa terk edilmiş gizemli bir yer mi olsa? Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Oyunu indirmek isterseniz Play Store'a Ailem Olur Musun yazmanız yeterli.